Pari Rajiv'in Neti'nin dileğini yerine getirmesine yardımcı oluyor. Pari Rajiv'le birlikte tören için ateşin etrafında tur atarlar. Pari ve Rajiv kendilerini Neti'nin görmesinden endişelenir. Büyükanne onlardan devam etmesini ister. Pari kömür görür ve bilerek üzerine basar, yere düşer ve ayağım yandı diye bağırır. Rajiv Pari'nin yanına gelir ve onu kontrol eder. Parminder, Pari'nin Rajiv ile tören yapma hakkını kaybetmek için bunu bilerek yaptığını düşünür. Neti Pari'nin yanına gelir ve Pari'ye ne olduğunu sorar. Rajiv Pari'nin ayağına bir merhem sürer. Bir misafir, ilgili bir koca olduğunu söyler, Pari kafası karışmış bir şekilde ben sürerim der. Rajiv ona, ben sürüyorum sorun değil der. Bu sırada büyükanne, Parminder'e aşklarının yayıldığını fısıldar. Gurvinder, ritüellere şimdi devam edebileceklerini Pari'nin üzerinde kötü bir büyü olduğunu söyler. Neti'nin annesi gelir ve Pari'ye iyi olup olmadığını sorar. Pari iyi olduğu anlamında başını sallar. Neti'nin annesi Pari'ye, kocasının nerede olduğunu sorar. Pari'nin annesi Rajiv'e utangaç olmamasını sen benim damadımsın, Neti benim kızım gibidir, dolayısıyla onun damadı benim damadım olur ve benim damadım da onun damadı olur der. Neti bunu duyunca gülümser. Gurvinder, Neti'nin yanına gelir Sanju ile tören yapmasını söyler. Neti ona, büyükannenin önünde bunu yapamayız der. Rajiv'in annesi ona, bunun onun ilk töreni olduğunu ve kocası ile birlikte töreni yapmasını ve bebeğin için dua almayı hak ettiğini, onun Sanju'nun karısı olduğunu, bu yüzden onu buna ikna etmelisi gerektiğini, bu törenin evliliği ve bebeği için önemli olduğunu söyler. Neti evet anlamında başını sallar ve gider. Rajiv'in annesi, tek isteğim Pari'nin bu evden gitmesi diye söyler. Bu sırada Rajiv, Pari'yi arıyordu ve Monty'ye onun hakkında sorular sorar. Monty onunla dalga geçer. Rajiv, Pari'nin köşede tek başına durduğunu görüyor, yanına gider ve iyi olup olmadığını ve nasıl yaralandığını sorar. Pari ona, bilmiyorum ama sadece törende, ritüelde ve Neti'ye hakaret edemeyeceğimi düşünüyordum der. Rajiv ona, başım dertte, Neti tören yapma konusunda inatçı, lütfen onu bundan vazgeçirin diye söyler.
Pari ona, Neeti'nin töreni yapmaya hakkı olduğunu söyler. Rajiv ona, o zaman ne yapacağım diye sorar. Pari ona, bunun onun hakkı olduğunu ve bebek için de iyi olduğunu, büyükanne ve annesini götüreceğini, böylece ikisinin de töreni yapabileceğini söyler. Rajiv Pari'ye teşekkür eder. Pari, bunu aşkı ve en iyi arkadaşı için yaptığını düşünür. Rajiv, bunun onun ilk töreni olduğunu, Neeti'ye hakkını verdiğini ama bundan pişman olmadığını düşünür. Daha sonra Pari, büyükannenin yanına gelir ve Neeti'ye bakar. Neeti, bugün çok soğuk olduğunu söyler, büyükanne iyiyim der. Pari büyükanneye bir süreliğine içeri gelmesi gerektiğini söyler. Büyükanne, tamamen iyiyim, eğlenmek ve dans etmek istiyorum der. Rajiv gelir ve Pari'ye onu rahatsız etmemesini söyler ve sonra büyükanneye, hava soğuk olduğunu, en azından bir ceket giymesi gerektiğini söyler. Büyükanne evet anlamında başını sallar ve Pari ile gider. Rajiv, Neeti ile töreni yapmayı düşünür. Bu sırada büyükanne içeri girerken Simi onları durdurur, hadi eğlenelim der. Büyükanne, Pari'nin istediği gibi bir ceket giyeceğim der ve onunla gider. Babli, Simi'nin yanına gelir ve onunla tartışır. Parminder gelir ve Simi'den Babli'ye kötü davranmamasını ister. Bu sırada Pari annesini arar ve yiyecek hazırlamasına yardım etmek için içeri gelip gelemeyeceğini sorar. Annesi, tamam, geliyorum der. Pari, Rajiv'i arar ve ikisini de içeri çağırdığına, Neeti ile töreni yapabileceğini söyler, Rajiv teşekkür eder. Daha sonra Rajiv, Neeti'nin yanına gelir ve ona, birlikte tören yapmalım büyükanne bir süreliğine eve gönderdik der ve annesinden, büyükannenin dışarı çıkıp çıkmadığına göz kulak olmasını ister. Annesi evet anlamında başını sallar. Bu sırada Parminder, kocasına Pari'nin büyükanneyi eve götürmüş olabileceğini söyler. Rajiv ve Neeti töreni yaparken, Pari üzgün bir şekilde pencereden onlara bakar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.